Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle neden netlerim artmıyor sorusuna beraber cevap bulacağız. İyi seyirler dilerim. Geçen sene ben de benzer bir problem yaşamıştım ee, ve bu videoyu aslında bu problemi nasıl aştığımı göstermek için çekiyorum. Eylül ayından Kasım ayının ortasına kadar ben belli bir net artışı yakalamıştım. Ee, senenin başında yetmiş beş civarı olan netlerim e, Kasım ayının ortalarında seksen beş civarıydı. Ama daha ilerisi gelmiyordu. Ee, yaklaşık bir ay boyunca ben bu net sıralarında kaldım. seksen beş, bazen doksan civarı ama hiçbir zaman istediğim o yüz neti geçemiyordum veya doksan beş neti geçemiyordum. Stabilleştiremiyordum bunu. Biraz bu problemi nasıl aştığımı göstermek için bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bazılarınıza bu dönem biraz bir belirsizlik dönemi gibi görünüyor olabilir ki inanın benim için de öyleydi. Çünkü bu öyle bir dönem ki gerçekten önünüzü pek göremiyorsunuz. Belki yeni yılın getirdiği bir illüzyondur bu ama önünüzde şimdi ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Vaktim az mı kaldı yoksa daha vaktim var mı diye düşünüyorsunuz. Konularınız var yetiştirmeniz gereken, deneme netlerinizden belki çok memnun değilsiniz. Böyle birçok faktör olduğundan biraz karışıyor olabilir durumlar. O bakımdan açıklığa kavuşturayım dedim. Ben bu aylarda oturdum. Aralığın başından ocağın ortasına kadar ben neredeyse tamamen matematik çalıştım. Çünkü benim matematik netlerim o da o zamanlar yirmi beş otuz civarındaydı. Belki bazen otuz geçiyordu. Ve ben bunu aslında otuz beş kırk civarına çıkarmak istiyordum. Ve ben oturdum. Bir buçuk ay boyunca ben üç tane matematik kitabı bitirdim. Bunların da fotoğrafını şöyle koyuyorum. Bu kitapları bitirme amacım benim daha fazla soru kalıbı görmek ve denemelerde yaptığım hataları biraz azaltmaktı. Ve denemelerde yaptığım hatalar benim o dönemlerde az soru gördüğümden dolayıydı ve ben bunu belirlemiştim. Bu bakımdan soru bankası çözdüm. Sizin farklı bir nedenden dolayı eksiğiniz varsa soru bankası değil, bölüm denemelerine yoğunlaşmanızı öneririm. Bir buçuk ay boyunca neredeyse tamamen matematiğe odaklandıktan sonra ve üç tane soru bankası bitirdikten sonra T Y T'den belli bir sonuçta şey oluştu bende. Yeterlilik oluştu T Y T matematik bakımından. Ve benim kendimde gördüğüm şey gerçekten netlerimin birden doksan civarından yüz yüz beşlere artmasıydı. Buradaki temel mesele aslında yaptığımız şeye güvenmek. Şimdi gerçekten bu zamana kadar ilerlediğiniz yoldan eminseniz, adımlarınızı doğru attığınızı düşünüyorsanız, gerçekten planlı programlı ilerlemişseniz ve hiçbir tereddütünüz yoksa ilerlerken devam edin derim. Netleriniz duruyorsa bile devam edin. Çünkü siz aynı şekilde, aynı programla, aynı azimle, aynı kararlılıkla devam ederseniz emin olun belli bir zaman sonra netleriniz artacaktır. Şimdi benim için olan şey gerçekten buydu. Ben kendime güveniyordum. Ee, o zamanlar yanlış yaptığım bir şey olduğunu düşünmüyordum. Kanalize olmuştum hedefime ve ben gerçekten yapabildiğimin en iyisini yapmak için çalışıyordum. Ve bunlar için de doğru şey yaptığımı düşünüyordum. Ve bu yolumda başarılı da oldum. yirmi beş otuzlu netlerden ben gerçekten T Y T matematik netlerimi otuz beş kırk civarına çıkarttım. Ee, genellikle ortalamam otuz beş otuz altı idi ama yine de ben çok memnundum. Çünkü gerçekten arttırabilmiştim. Bu zamana kadar yaptığım program, e, gerçekten meyvelerini vermişti.
Aynı zamanda ben bu videoda biraz paniğe de değinmek istiyorum. Çünkü bana biraz oluyordu. Ee, ben gerçekten bazen kendi kendime düşünüyordum. Acaba yanlış bir şey mi yapıyorum diye. Ve bazen insan unutuyor önümüzde ne kadar aslında uzun bir süre olduğunu. Ya evet, belki konularınız bitmedi daha. Ee, belki netlerinizi daha arttırmak istiyorsunuz. Hedefiniz çok daha yüksek. Ama gerçekten unutmayın, önünüzde altı ay var. Ve bu altı ayda siz doğru çalışırsanız, düzenli çalışırsanız, programlı olursanız, kendinize güvenirseniz ve çalışmak için, başarmak için elinizden gelenin hepsini yapıyorsanız istediğiniz her yere gelebilirsiniz. altı ay hiç kısa bir süre değil. Geçen sene bu zamanlar benim netlerim doksan beş civarıyken, doksan doksan beş arasında değişirken sene sonunda benim ortalamam yüz on beşti T Y T'de. O yüzden uzun lafın kısası, gerçekten kendinize güvenin, doğru şeyi yaptığınızı düşünüyorsanız ve devam edin derim. Bu video nispeten biraz kısa oldu ama e, bu dönemlerde sıkıntı çeken arkadaşlar olduğunu biliyorum. Bu bakımdan hemen yayınlamak istedim. Çünkü gerçekten videonun başında da bahsetmiştim. Biraz kararsızlıklar dönemi olabilir belki bu sizin için. E, umarım bu kararsızlıklar döneminde size yardımcı olabilmişimdir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bu tarz videoları daha görmek isterseniz lütfen e, kanalıma abone olun e, ve ileriki videolarda buluşalım. İyi günler.